Arkadaşlar TYT sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Bir araştırmacı aşağıdaki iklim ve bitki örtüsü özellikleri verilen 4 farklı bölgeye giderek bu bölgelerde yaygın olarak görülen topraklardan numune almıştır arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi araştırmacının numune topladığı toprak türlerinden biri olamaz? Şimdi sevgili arkadaşlar tek tek bir bakalım. Birinci bölge yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçmektedir. Zeytin, değerli arkadaşlar, defne, zakkum, keçi boynuzu gibi bitkiler hakim ve bu bitki türlerinden oluşmaktadır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar baktığınız zaman normalde neyden bahsediyor bize, değil mi? Akdeniz iklimi arkadaşlar burası. Akdeniz iklimi. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. İşte zeytin gibi, defne gibi ağaçlar da varmış. Bu terrarosa topraklardır arkadaşlar. Bunu eledim. İkinci bölge soğuk ve nemli iklim özelliği görmektedir. Hakim bitki örtüsü iğne yapraklı ağaçlardan oluşur. İğne yapraklı ağaçlar neydi arkadaşlar? Tayga ormanları değil mi? Tayga ormanları da değerli arkadaşlar. Bakıyorum burada toprağa podzol toprağıydı sevgili arkadaşlar. Podzol toprağı. Yine üçüncü bölge yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlı geçmektedir. En çok yağış ilkbaharda düşmektedir. Bitki örtüsü ilkbaharda yeşerip yaz mevsiminde sararan ot topluluklardır arkadaşlar. Yine bu iklim ılıman karasal iklim değil mi arkadaşlar? Ilıman karasal iklimden bahsediyor bize. Yani burada baktığım zaman kestane renkli bozkır toprağı arkadaşlar. Kestane renkli bozkır toprağı bizim İç Anadolu toprağına da benziyor arkadaşlar. Bizim İç Anadolu toprağını söyleyebiliriz. Dördüncü bölge her mevsim yağışlıdır. Kışlar ılık, yazlar serin geçmekte. Bitki örtüsü geniş yapraklı ağaçlardan oluşan orman. Değerli arkadaşlar her mevsim yağışlı, dikkat et. Kışlar ılık, yazlar serin geçmektedir. Bitki örtüsü geniş yapraklı orman. Burada kahverengi orman toprağı, yani bizim Karadeniz ikliminden bahsediyorum arkadaşlar. Kahverengi orman toprağı hakimdir. Ama tundra ile ilgili bataklık toprağı, donmuş toprak, içerisinde yosun gibi bitkiler var. Mesela hiç bahsetmemiş arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım Ceyhan olacak. Soru güzeldi. Değerli arkadaşlar bir başka soruda görüşmek